Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Muhtarın araçta geçiş yok.
Meşeden gel has sürmelim, meşeden has meşeden has. Dolan da gel damardır köşeden, dolan da gel damardır köşeden.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi yine güzel bir güne başladık. Ve Tavşanlı'dayız, Akçaköy'deyiz. Şu anda e, muhtarımız Şaban Kumru ile beraberiz. Akçaköy'ün gerçekten kendine has bir güzelliği var. Doğa güzelliği, etrafı ormanlarla kaplı ve e, halkıyla, vatandaşıyla görüştük. Yapılan hizmetleri değerlendireceğiz. Türkiye genelinde elli üç bin muhtar var. Bu elli üç bin muhtarın yaklaşık otuz üç bini merkez mahalle muhtarlığı yapıyor. yirmi bini ise Şaban Bey gibi kırsal yerlerde görev yapıyor. Kırsal yerlerde görev yapan muhtarların sıkıntıları nelerdir, sorunları nelerdir, beklentileri nelerdir? Bunları masaya yatırdık ve muhtarımızdan randevu talep ettik. Muhtarımız da bizi konuk etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Sevgili Şaban Kumru, merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Genç bir muhtarımız, genç yaşta sevdalı, hizmet sevdalısı. Yaş kaç muhtarım?
Yaşım otuz beş.
otuz beş yaşında bir muhtar sevdalısı olmakta ayrıcalık. Kaç rakibin vardı?
Bir tane. Rakibimiz değildi.
Tek rakibin vardı.
Çek, mücadele ettiğimiz bir arkadaşımız, abimiz.
Ya, o yarıştı tabii ki.
Evet.
Kaç oy fark attı muhtarım?
on dört sağ.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Peki sevgili muhtarım, otuz bir Mart'ta göreve geldiniz. bir Nisan sabahı azalarınızla beraber ne karar aldınız? Akçaköy'de yapılması gereken hizmetler nelerdi? Hizmete nereden başladınız?
Bizim öncelikle hedefimiz su sorunumuzu çözmekti. Altyapı ile ilgili problemlerimiz vardı. İshal hattıyla alakalı. E, dağdan gelen normal cazibeli suyumuz kireçli olduğu için kullanımda problemler yaşıyorduk.
Evet.
Biz bunlarla ilgili ilk girişimlerimizde bulunduk. Sağ olsun başta kaymakamımız, özel idare müdürümüz, Ahmet Bey olmak üzere hepsinin desteğiyle bu proje onaylandı. Şu an onun yapım aşamasındayız.
Bu projenin bedeli ne kadar muhtarım?
Toplam iki projenin toplam bedeli yedi yüz seksen bin T L.
Evet.
Yani uzun vadede hiç problem yaşamadan.
Bugüne kadar geç kalmış bir hizmet ama kavuşuyor.
Evet evet.
Bu da size nasip oldu. Hayırlı olsun diyelim.
Bizim e, yirmi yıl önce bir altyapımız olmuştu kendi imkanlarımızla.
Evet.
E, şu andaki yapılan hizmette tamamıyla kalıcı bir hizmet ve tamamıyla her şeyin devlet üstleniyor.
Kalıcı bir hizmet olacak.
Biz bu konuda hiçbir mağduriyet yaşamıyoruz. Ve yapılan proje son sistem. E, projede en çok bizim hoşumuza giden ya da bizden beğeni alan konu da şu. Yangın manavının olması. Biliyorsunuz burası
Evet, gerçekten biz de gördük ki kameraman arkadaşım görüntüsünü de aldı. Yani aralıklı aralıkla yangın vanasının olması, Allah korusun burası orman bölgesi, her an müdahale edilebiliyor.
kesinlikle herhangi bir yangın durumunda yetmiş tonluk bir depomuzla müdahaleye hazırız. Ki daha önceki dönemde devletimiz bize bir tanker vermişti. Traktör arkasına takılan.
Evet.
Onunla basınçlı su da basabiliyoruz. Böyle bir avantajımız da var yani.
Evet. Peki sevgili muhtarım, gelelim bundan sonrakine. Esas hizmet bundan sonra başlayacak.
Kesinlikle.
E, hayalleriniz nelerdi? Akçaköy'e neler yapmak istiyorsunuz?
Benim öncelikle hayatım, hayalim bir tane dere yatağımız var.
Evet.
E, D S İ'nin yapmakla yükümlü olduğu. O dere yatağıyla ilgili buradaki halktan mağdur olan vatandaşlarımız var. Özellikle tarım arazisiyle ilgili. Öncelikle hedefimiz burayı çözebilmek adına mücadele.
Ne kadar bu dere ıslahı?
Bu dere ıslahı yaklaşık bin metre civarında.
Yani bin metre yapılacak olan dere ıslahı buradaki ekonomiyi biraz daha düzeltecek. Çünkü mağdur olan vatandaşlarımız var diyor. Allah korusun herhangi bir felaket yaşanmadan önlemi alınması gerekiyor. Doğru mu efendim?
Evet evet, yaklaşık dört tane evimizde bu tehlikenin içerisinde şu anda.
Evet.
Birazdan çekimlerini de yapabiliriz. Birinci önceliğimiz bu. İkincisi de iki B ile alakalı problemlerimizin çözülmesi.
Evet.
Bununla ilgili girişimlerimizde de bulunduk.
Demin vatandaş da bunu dile getirdi.
Evet evet.
Evet.
Evet, Mehmet Ali Bey de dile getirmişti. Bunlar için girişimlerde bulunduk. Ee, büyük bir ihtimal bu yıl içerisinde yeni çıkacak bir kararname ile alakalı e, yayınlandığında köy sınırlarının, özellikle köy etrafındaki orman arazilerinin kullanıma açılmasıyla alakalı bir problemimiz var.
Orman vasfını yiten yerlerin, evet.
Evet evet, orman vasfını yitirmiş yerlerin şu an orman tapusu da gözükmesi e, bizi köy içerisinde daraltıyor. Yani özellikle yeni yerleşim konusunda. Şu an pandemiden dolayı şehirden köylere geri dönüşler var.
Geri dönüş var. Yani yeni yerleşim yeri olacak.
Evet evet, kesinlikle.
Evet.
Bizim geçenlerde bir araştırma olmuştu. Köyde yeni ev yapılması, TOKİ aracılığıyla bir ev yapılırsa nasıl bir talep olur diye. Biz burada elli beş tane talep topladık.
Yani yüz elli nüfus olan bir yerde elli beş tane talep varsa bu da gerçekten köye geri dönüşün hızlandırıldığını gösterir. Buranın geçim kaynağı nedir muhtarım?
Buranın geçim kaynağı hayvancılık, tarım.
Nasıl çiftçimiz ürettiğinin karşılığını alabiliyor mu? Girdiler pahalı, Türkiye'nin genel sorunu.
Evet, biraz o sıkıntımız var. Özellikle bu süreçte e, fiyatların ve ücretlerin artmasıyla alakalı. Bir de bizim en büyük kırsaldaki insanların, yani özellikle bizim en büyük problemimiz de yaptığımız, ürettiğimiz ürünleri kendi değerinde pazarlayamamamız. Yani bununla ilgili hep aracı kullanmak zorunda kalıyoruz.
Evet. Bu gerçekten büyük sıkıntı. Türkiye'nin sıkıntısı. Çünkü üreten kişi ürettiğinin karşılığını alamayınca o zaman sıkıntı.
Kesinlikle. Ramazan Bey, sana bir şey öz eleştiri babında söyleyeyim.
Örnek veriyorum, burada on iki tane ineği olan bir insan bu sütünü aradaki sütçüye veriyor. Sütçü inek sahibinden daha fazla kazanıyor.
Yani kazanan aracı oluyor. Aynı tıpkı bizim Malatya'daki gibi kayısı üretiyoruz ama kayısıyı kazanan tüccar oluyor.
Aynen.
Bu da Türkiye'nin genel sorunu. Gerçekten bunun önüne geçilmesi lazım diyorum. Peki sevgili muhtarım, burada çok amaçlı kullanabileceğiniz köy konağı var mı?
Köy konağımız var mevcut şu an elimizde. Düğün salonumuz geçen dönem itibariyle yapıldı. E, altyapımız şu anda yenileniyor. Su hattımız yenileniyor. Camimiz iki bin dört yılında ibadete açılmıştı.
Kadro imam var.
Halihazırda yeni. Şu an en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de o. Benimle birlikte civar komşu köylerde toplam beş tane imamımız yok. E, ve yaklaşık bir yılda oldu.
Lojman var mı?
Lojmanımız var. Kendi imkanlarımızla yaptık.
Şimdi biliyorsunuz imamlarımız da artık ona çok önem veriyorlar. Atamayla
Lojmanımız var. Ee, şöyle söyleyeyim, birazdan çekimini de yapabiliriz. Güneş enerjisinden tutun da. Tabii
yani süper bir dairesi var. Evet, burada hemen ben sesleniyorum. Gerçekten de hocalarımız da biraz duyarlı olsunlar diyorum. Akçaköy yaşanacak bir yer. Havasıyla, suyuyla, insanıyla muhteşem bir yer. Tercih etmenizden yanayız. Evet muhtarım, başka ne gibi talepleriniz var?
bizim dediğim gibi imam talebimiz çözüldükten sonra özellikle vatandaşın yaşlı kesimin e, bu konuda tepkileri çok çok fazla.
Evet.
Biz e, Müftü Bey'imizle de görüştük, müftülükleri görüşüyoruz. Halihazırda devamlı görüşmelerimiz devam ediyor ama kendileri ellerinde kadronun olmadığından yani.
Olmadığından yakınıyorlar. Bir an önce gelmesinden yanayız.
Kesinlikle.
Peki sevgili muhtarım, toparlayacak olursak Akçaköy'ün geleceği açık mı?
Geleceğe açık, şu yönden açık. E, burası biliyorsunuz Tavşanlı Çavdarhisar arası, Uşak arasında bağlantı yolu.
Evet.
Bu yol çok fazlasıyla büyük araçlar tarafından kullanılmasına rağmen genişletilme çalışmaları Karapelit köyüne kadar yapıldı.
Evet.
Ondan sonraki hattın da yapıldıktan sonra daha kullanışlı, daha aktif hale gelebilir.
Bir an önce yapılması. Ulaşım. Ulaşım olmasa olmaz.
Bir diğer konumuz da şu, benim acizane kendi şahsi fikrim.
Buyurun.
Bizim barajımız var, Kayaboğazı Barajı.
Evet, baraj var demiştiniz.
Çok hoş, güzel bir yer. Birazdan gittiğimizde çekimlerde de görürüz. Oraya turizm amaçlı, oryantik amaçlı bir tesis yapılabilir. Buradaki halkın geçimini sağlaması açısından oradaki insanların çalışması sağlanabilir.
Organik ürünleri satılabilir. Evet.
Kesinlikle. E, ki biliyorsunuz pandemi sürecinde özellikle turizm sektörü daha çok doğal hayata kayma yönünde.
Evet, doğal.
Yani doğal beslenme, doğal yaşam tarzında daha çok ilgi duyuyor. Hani bunun bir fırsata çevrilebilirliği var bu konuyla ilgili.
Turizme açılabilir diyorsunuz.
Kesinlikle dere yatağımız mevcut, e, suyumuz var, yolumuz var, ormanımız var. Yani çoğu diğer köylere nazaran biraz daha çok daha avantajlıyız.
Çevre düzenlemesi yapılırsa, hizmete sunulursa evet olabilir diyorsunuz.
Aynen.
Peki muhtarım, teşekkür ederim. Şimdi biz tekrar yine Akçaköy sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizler neler bekliyor efendim.
Ben
Evet sevgili seyircilerimiz, e, muhtarımla röportajımız devam ediyor. Akçaköy sokaklarına inelim, bakalım bizleri neler bekliyor. Ve yolu yapan arkadaşımız var şu anda müteahhit. Kendisini alayım böyle yanımıza. E, bu <coughs> altyapıyla ilgili. Efendim kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyim?
Teşekkür ederim. İsmim Metin Düzdemir. Ertuğrul İnşaat'ın şantiye şefiyim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Gazı ve e, su ve kanalizasyon işini bitirdik. Şu anda kapama aşamasındayız.
Ne zaman teslim edeceksiniz?
Yaklaşık iki gün içinde teslim.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi yine Tavşanlı'ya bağlı olan Akçaköy'deyiz. Ve Akçaköy'de ummalı bir çalışma var. Biz de muhtarımız çalışma esnasında yakaladık. Bakalım Akçaköy'deki hizmetler nasıl gidiyor? Muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun, bizler deyiz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar tüm hızıyla devam. Şehri hizmet amacıyla.
Muhtarımız sağ olsun İl Özel İdaresi'ne, kaymak kaymakamlığa, gerekli yerlere müracaatı yaptı. Tavşanın içme suyu arıtma tesisi var. Oradan yeni su talebinde bulundu.
Şebeke geliyor, evet.
İnşallah o da en kısa zamanda olacak. O olursa sorunumuz çözülecek. Yani ilk on beş yirmi senede bir şebeke yenilemekten devlet kurtulacak.
Ve burada vatandaşlar rahata erecek.
Aynen, mutlaka.
Peki muhtarımızdan memnun musun? Çalışıyor mu?
Gayet memnunuz. Allah razı olsun kendinden. Her türlü iki sene olmasına rağmen hizmetlerin birçoğunu yaptı.
En en kısa sürede başladığı hizmete, hizmette gelmeye devam ediyor.
Yapmaya da uğraşıyor. Evet.
Ne işle uğraşıyorsunuz efendim?
Ben tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
Piyasadan emekliyim, S S K'dan.
Peki bu pandemiden sonra sizler gibi emekliler köye geri dönüş başladı mı?
Başladı. Büyük şehirlerden mutlaka kalabalık olduğu için göç, emek, özellikle emekliler köye dönmeye başladı.
Peki bu girdiler pahalı, Türkiye'nin genel sorunu biliyorsunuz. Üretim nasıl?
Vallahi o, o yönden sıkıntımız büyük.
Girdiler pahalı olduğu için üretim.
Pahalı. Neden derseniz kısacana şöyle diyeyim. Ben üreticiyim. Geçen sene bir çuval yem yetmiş beş bin liraydı. Süt iki nokta on beş kuruştu. Bu sene bir çuval yem yüz on lira oldu. Süt iki liraya düştü.
Yani burada Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki her zaman e, ekilmedik bir karış toprak kalmayacak ama bunun için de çiftçiye destek sevgili seyircilerimiz, Akçaköy'de yapılması gereken dere ıslahının yanındayız şu anda.
Evet, verilmesi.
Gerçekten e, mahallenin içerisinde vatandaşlar burada ne kadar sıkıntı yaşayacağını tahmin edebiliyorum. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda Gümüşhane'de olan sel felaketinde dokuz tane can kaybımız vardı. Öyle felaketlerin yaşanmaması için bunların da bir önce yapılmasından yanayız. Muhtarım kaç metre mesafesi var buranın?
Toplam bir metre mesafesi var.
Bin metre mesafesi var.
Dereye yatağına ulaşması, evet.
Ve bu yazın tabii ki koku yapıyor haliyle.
Kesinlikle. Ee, yağmur olayında aşağıda tarım arazilerimiz var. Ee, somut bir örnek anlatayım. seksen iki yaşında bir teyzemiz var. Küçük bir bahçesi var.
Biraz yüksek sesle muhtarım. Evet.
Ee, bu bahçeye ürün ekiyor. Buradan ürünlerini alamadığı zaman oturup ağlıyor. Onun bir damla gözyaşını biz buraya veremeyiz.
Yani evet.
Öyle bir durum da söz konusu.
El veriyor, emek veriyor, üretiyor ama bir sel Allah'tan geliyor.
Kesin.
Tamam da bunun tedbirini almak gerekiyor.
İmkanımız var. Hani devletimiz buna gücü de yeterli.
Evet. Doğru.
Biz bu proje onaylandığında eğer bu konuda destek verilirse, başvurularımızı da yapmışız zaten.
Bir an önce yapılması gerekiyor. Evet.
Hızlandırılırsa bizim için çok iyi olur.
Amcacığım merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Tavşanlı Akçaköy'den Sebahattin Çakır.
Sebahattin amca, sağlık saatin yerinde mi?
Allah'ımıza şükür.
Nasıl, köye hizmet geliyor mu?
Peki geliyor Allah'a şükür.
Muhtarımızdan memnun musun?
Memnunuz.
Ne olmasını istersin Akçaköy'e?
Abi bu derenin çaresine bakılması lazım.
Başka?
Aşağıda araziler işte gübre yapıyoruz. Gübreler sel basıyor. Millet kimse bir şey diyemiyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Akçaköy'ün sokaklarını gezdi. Gerçekten örümcek ağı gibi olmuş her taraf. Muhteşem bir çalışma var. Ve yaklaşık dedik ya sekiz yüz bin T L'lik bir ödenek ayrılmış buraya. Demek ki isteyince oluyor diyorum. Biz bize yeteriz diyoruz. Ve şu anda muhtarımla beraber düğün salonunun önündeyiz. Ve burası da çevre düzenlemesi yapımı devam ediyor. İsteyince oluyor diye muhtarım.
Aynen. Biz burayı geçen yıl başlamıştık. Duvar yeniden yapıldı. Kaldırım çalışmalarımızı yaptık. Sadece çocuk parkın kurulumuyla alakalı bir sıkıntımız var.
Çevre düzenlemesi.
Onu da kısa sürede çevresini bitireceğiz.
Bu da yollar bittiği zaman tabii ki daha da iyi olacak. Bir de kilit parke taşına ve kaldırım taşına ihtiyacınız var mı muhtarım?
Şu anda var, şöyle var. Altyapı çalışması yaptığımız için mevcut bazı yollarımızda kaldırımlarımız yoktu. Planlamamız da şu dahildi. Köyün üst kısmından başlayıp hiçbir yer bırakmaksızın tüm araları kaldırım taşıyla bitirmek istiyoruz.
Yani bir şehir yönü, <laughs> evet.
Talebimiz var bu konuyla ilgili. Bir üç bin ya da dört bin metre gibi bir eksiğimiz söz konusu.
O da verilirse inşallah bu sıkıntı da bitecek diyoruz.
O da verilirse inşallah otuz yıllık bir sıkıntımız olmayacak.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler Akçaköy'ü üç yıl boyunca takip edeceğiz. Muhtarımla beraber olacağız. İnşallah diyorum çalışmalar da biz yerinde gördük. Bundan sonraki haberleri de muhtarım bize gönderecek. Her ne olursa olsun diyorum bu ülke hepimizin. Muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Burada en başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, e, ilçe kaymakamımıza, ilçe özel, ilçe özel idare müdürümüz Ali Bey'e, encümenimiz Ahmet Bey'e gerçekten sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Onların bu konuda emeği çok fazla. Bize desteklerini gerçekten esirgemiyorlar. Devletimiz milletinin gerçekten sonuna kadar yanında.
Evet. Genç muhtarımızın dileklerine biz de içtenlikle katılıyoruz. Her ne olursa olsun diyorum bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalılara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Efendim bir başka programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Bizler Akçaköy'de vedalaşıyoruz. Muhtarım ağzına sağlık, yüreğine sağlık diyorum. Görüşmek dileğiyle, Allah'a ısmarladık. Evet.